Selamun aleyküm kardeşler. Bugün sizlerle birlikte Petsgo'nun <laughs> yine mi ya falan diyenler olabilir. Bir yıldır bu oyunu oynuyoruz. 105 gün olmuş ilk update geleli. 105 gündür aralıksız Pets Go. Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırdık mı? Hayır. Okumuyorum bile. Çevirirsin. Neyse, o kadar da yapmayalım artık. Yeni update Lightning Storm ile karşınızdayız. Yeni huge petler, yeni şimşek petleri, şimşek storm bulutları, Tesla şarjları, Boss Chest, Bolt of Lightning pili, şimşek pili, Lightning Machine, Lightning Potion, Lightning Shard var da ben eksik mi? Bir saniye beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Şimdi boş geçti zannetmeyin, baba geldi. Burayı okumamışım. Mastery, Mastery Verse, Weatherboard, Pleasure Sound. Şu olmamış. Neyse, Lightning Gift, Lightning Forever Pack with Thunder Pack. Ne oluyor kardeş?
Abi sen benden bir şey istedin mi?
Abi bu ne ya? Bütün her şey beni buluyor bu videoda. Hızlı hızlı bakalım. Şuradan Mystery'yi zıngıldattık. Weather'lara girelim. Oh oh, yeni update günü. Şöyle şeyler var ya. Öf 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 öf. Bas bas, para bol. Para bol anasını satayım, bas. Yavaş beyler. Yavaş basarsak 1 milyar harcamışım bile bak. Neyse oğlum, Allah'tan param bol.
Bitti mi? Aa, bitti. Oo, Lightning Potion Craft. Lightning Shard istiyor. Ne kadar da mantıklı. Şimdi bir huge'ları inceleyelim. Arkada da bir pet açalım. Geçko meçko falan hayırdır. Titanic Blazing Cat gelmiş. Ya abi, her şeyde Titan geliyor zaten. O ayrı konu. Huge'lara bakıyorum. Burada şey var. Bakayım burada bunu gördüm. Huge Umbrella Cat. Başka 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 şöyle farklı bir şey arıyorum buralarda. Huge Colorful Rock var. Huge Flex Cat var. Huge Hell Chest Mimic var. Huge Atlantean Jellyfish var. Huge Blazing Dragon var. Huge Blurred Axolotl var. Huge Thunder Bear var. Ve farklı olaraktan da bir şey şu anda bulunmuyor. Mastery Classic, Fishing, Mining, Rolling ve Breakable Mastery olarak geçiyor. Flex Cat'i buradan şey yapabiliyormuşuz. Mastery seviyelerinde. Flex Bear, Flex Cat'ler de gelmiş. Flex Pet'ler pardon. Cat dedim. Şimdi bunu bir kırmak istiyorum. Ve bir ara Blizzard Potion olduğu gibi burada da Blizzard Shard'ımız bulunuyor. Ball of Lightning gözükmüyor. Buradan Lightning Gift Pack'ten huge çıkma şansı bence bayağı yüksek derecede. Bunlar huge şansını arttıran şeylermiş. Ben şurada bir trambolin gördüm kanka. Bu trambolin neyin nesi? Değil mi? Bir merak ederim ben. Ve tıkladıkça şu an Breakable Mastery'm atıyor. Rolling Mastery'm atıyor. Artıyor yani. Benim mastery'lerim artıyor. Bu iyi bir şey. Mastery kasacağız yine ya. Yine mastery'siz olmuyor bu işler ya. Of. Oğlum çok iyi loot çıkıyor lan. Harbi lan iyi loot. Oo. Bak iki tane şey geldi. Burada sadece Lightning Potion var. Blizzard nerede? Aha da Blizzard. B vardı şurada. Breakable mıdır? Walk Speed. Aha, Blizzard Potion. Okey. Öğrendik öğrendik. Oraya nasıl çıkacağım? Eskiden çıkacağım. Böyle.
Şeydeki trambolini buraya almışlar. Şimdi <laughs> güncellemeyi yorumlamamı ister misiniz? Aga pek bir şey yok gibi ya. Bak her güncelleme bunu diyorum. Ama gerçekten bir şey yok. Oha, elektrik petler geldi. Ha. Blizzard. Aa bu o zaman değeri düşer bunun. Oğlum bir şey yapmam mı lazım? Hadi bir iki tane bastım bundan. Belki bir şey olur. Aa, normal pet çıkıyor. Oha. Beklemiyordum. Gerçek anlamda beklemiyordum. Bu 8 oldu. Oha lan. Oğlum ne kadar bir şeyler yapmışlar. Ben mesela uğraşmazdım bu kadar. Bakayım puan arttı. Puan arttı mı? 62 idi puanımız. Hemen bakacağım şimdi. O Stormwolf çıktı. 68'di. 62 idi, hala 62. Demek ki kırmam gerekiyor. <laughs> Abi olayı çözünce bir mutluluk geliyor ya. Mesela biz buradan nasıl huge çıkaracağız? Glık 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 diye ses geldi. Buradan gelmiş. Sometimes get double loot from breakables. Bazen kırılabilir şeylerden iki kat şey çıkabiliyor. Yani iki tane ödül çıkabiliyor. Ama adı üstünde sometimes. Bak bunu yapma bana. Her şeyi yap, bunu yapma Preston. Tamam mı oğlum? Bir daha görmeyeyim, keserim şeyini. Bağlantını. İpini diyecektim. İp mantıksız olur. Abi mining'den şey geliyor bence. Oo. Fishing'den ne gelebilir? Flex değil ya. Neydi o? Ha, Atlantic. Buradan flex. Buradan da şey. Chest. Hell chest. Peki bunların şeyleri kaç? Enderlikleri. Oyunda kanka 490 tane şey var yani. Enderlikleri önemli.
100K, 1 milyon, 100 milyon, 2 milyar. Diğeri zaten çıkmıyor. Flex'lere bakalım. Flex. 100K, 1 milyon, 100 milyon, 2 milyar. Bir tek bu var. Yani diğerleri fish. Doodle fish değil. Doodle fish. Wow. 100K, 1 milyon, 100 milyon, 2 milyar. Yani yine değişen bir şey olmadı. Mining'den de rock vardı. Ha, croc. O şey bu. Nükleer. Oğlum bu çok değişik. Safir fin dog yazdım. Nükleer dog'tu. Diamond dog falan geç. 100K tamam. Phoenix. Phoenix 100 milyon Safir Phoenix. Bir de cat mi? Cat'tir herhalde. Bakayım. Hayır, Flex'te cat vardı. Bunda yoktur. Her birinde farklı şeyse burada deer. Bu galip. Bu. Kristal deer. Okey. Öğrendik. Deneyimledik. Güncellemeyi beğendim mi? Mantık güzel ama sadece bence Mastery altında tutulmuş bu güncelleme diyerekten kaç dakika olmuş? 11. Ama mecbur abi. Adamlar bir şey getirmiyor ki oyuna. Yani şimdi kusura bakmasın, ben burada övemem hiçbir şey getirmeyen elemana. Bundan 100 tane yapıp açacağım bu videoda, onu belirtmek isterim. Elinde olan varsa bana göndersin yani, onu da demek istiyorum aslında. Elinde olanlar bana göndersin, ulaşsın bir yerden. Ya abi harbiden bir şey diyemiyorum. Çünkü bir şey yok ortada. Şimdi ne diyeyim ki kanka ben bu güncellemeyi, değil mi?
Super powerful bonus. Bak bunun için yaparım. Burada ne diyor? Bunlar için yapılır bunlar. Mining'de mesela ben hiç şey yapmam. Mining'den ne çıkartabilirim ki? Bunlar çıkar belki. Ki okuduğum zaman %25 Fosil Dragon'un şeyini, şansını arttıran bir şey var. Burada daha çok upgrade vardır. Yani ben bana kaliteli bir şey sunmayan bir insanı maalesef ki övemem. Övmem de. Ya saçma bir düşünce yapısı var zaten oyunun. Bak getirdim Weather. Bir güncelleme sonra bunların hiçbir önemi kalmayacak. Bence bak, bence. Kendi fikrimi söylüyorum. Sizle farklı düşünüyor olabiliriz. Master'leri daha da açabilir ama bir sonraki güncellemelerde. 580 upgrade olmuş bak. Yani şey demek istiyorum, bir saniye. Ne diyeceğimi unuttum. Ya şimdi bu adadaki en sonki şey bu. Bu adamızdaki en son şey şurası. Ya yeni gelen o eski upgrade'leri kaldırmak yerine, mesela Jelly'yi kaldırmak yerine şuraya bir portal koy. Hatırlıyor musunuz? Fantasy World vardı bir tane. Şuralarda portallar vardı. Koy abi portal. Jelly World olsun, oraya ışınlayalım. Jelly özel şeyler yapalım. Bu limited olayını belki korumak amaçlı onu yapmış olabilirsin. Bu arada Breakable'lardan mı çıkıyor bu? Dur bir tane çıkartmaya çalışalım. Chest Mimic. Neymiş ismi? Chest Mimic dedim de. Chest Mimic'miş. Mesela anlıyor musunuz? Bak bir amacı oldu şu anda. Neyse bitireyim artık. Master'ı falan kasarız biz de bir sonraki videolarda. Görüşmek üzere.